Herkes bir kendine gelsin. Ya ben sizlerle bir odanın içinde ayrı ayrı konuştuğum zaman hoca doğru söylüyor. Elbette İslam birliği, bu Avrupalılar bizi zaten almazlar diyorsunuz bana tek başına oturduğum zaman. Buraya geldiğin zaman ne oluyorsunuz ya? Hangi elektrik sizi sihirliyor da buraya geldiğiniz zaman kendi aslınıza, kendi özünüze yabancı oluyorsunuz. Çay içerken başka, burada başka. Ya bırakın artık bu hokus pokusu. Bırakın bu dış güçlerin manyetizmasını. Bir kendimize bir gelelim. Kendimize gelelim. Siz çıkın bu İslam birliğini bizden daha kuvvetle savunun. Biz de sizi alkışlayalım. Aynı milletin çocuğuyuz. Hepimiz aynı gayeye sahibiz. Bunları, bu söylediklerimi yadırgıyorsunuz diye söylemiyorum. Bunları söylememin sebebi, gelin hep beraber bu gerçeklere el birliğiyle sarılalım demek için ifade ediyorum. Çünkü doğrusu budur, tabiisi budur.